Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Bugün yine güzel, hoş bir model yaptım. Daha önce ben bu modeli görmedim arkadaşlar. Belki de ben görmedim. Bilmiyorum, değişik bir model oldu. İnşallah hoşunuza gidip yapmak istersiniz. Şu şekilde filoş ipi kullandım arkadaşlar. Filoş ipi kullandım. Altın Başak markanındır filoş ipliğim. Hemen tülbentimin rengini de sizlere söylemek istiyorum. Cenk marka bordo yazıyor arkadaşlar. 520 bordo yazıyor üzerinde. Benim de iplik numaram Altın Başak 520 numaradır. Tülbentimle de birebir uyumludur. Hemen şöyle kenara alayım. Sizlere modelimi de göstermek istiyorum. Dediğim gibi daha önce ben görmedim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Böyle bir model yapmak istedim. Düşündüm, tasarladım. Bu şekilde de hoş oldu. Çok beğendim. Çok da yakıştırdım tülbentimle de. Böyle sıralı oya sevenler için de güzel bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah hoşunuza gidip yapmak istersiniz. Altının tığlamasıyla beraber 4 seferde gidiyor arkadaşlar modelimiz. Ama çok zorlu olan bir model değil. Sadece şu filoş olan yerlerini sadece dengeli yapmanız yeterli. Yani büyüklü küçüklü olmaması önemli. Bir de altın tığlamasını bu modelde iki zincirle yapmıyoruz arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde 3 zincirle yapıyoruz. 2 zincirle üst üste biniyor, olmuyor arkadaşlar. Altının tığlamasını mutlaka 3 zincirle tığlamasını yapınız. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Merdiven oyası da denilebilir. Tren raylarına da benziyor. Tren oyası diyelim. Yani istediğiniz gibi adını koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben çok hoşuma gitti. Gerçekten beğendim. Sıralı oyaları her zaman daha çok beğeniyorum ben. Evet. Şimdi yapımına geçelim beraber. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç noktasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz ben ekranımı da yakınlaştırayım. Şu şekilde. Evet. Şimdi ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitliyoruz. İlk başlangıç noktasında. Sabitlediniz bu şekilde. Hemen filoş ipini alıyorum. Filoş ipimi aldım. Bakın. Filoş ipimi aldım arkadaşlar. Bir kere sık iğneyle batmıştım. Tığ battığım için tekrar batıyorum. Bu sefer filoş ipimle beraber ikisini kapatıyorum oraya. İkisini sıkıca kapattım. Bu şekilde dibine kadar yanaştırıyorum. Ucunu da yakmıştım zaten ben. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu şekilde kalsın. Bir tane zincirimi çektim.
Hemen filoşumun bakın. Şöyle biraz daha yatırsam mı bilemedim. Evet. Şimdi ipimi bu şekilde tuttum arkadaşlar. Tuttum, böyle yanaştırdığım zaman zaten kendiliğinden dönüyor bu. Arka taraftaki dönen tarafı tutun. Tığınızla öndeki ilmeği arkadaki ilmeğin içinden geçirin. Bu şekilde. Şöyle de sıkıladıktan sonra kapattım. Bu şekilde. Burada zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hemen yandaki tığ battımın içine girdim ve kapattım. Bu şekilde. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Yine ipimi tutuyorum. Bakın ipimi tuttum. Tığıma doğru yaklaştırıyorum ipimi. Kendiliğinden dönüyor ip. Şöyle parmağınızla tutun. Öndeki, bakın böyle geçirdim. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Düzenledim. Orayı da dibine yanaştırdım ve çıkarttım. Hiçbir şey yapmadan yandaki tığ battımın içine geçiş yaptım. Kapattıktan sonra düzenleyin arkadaşlar. Yani eşit olsun birbirine. Her biri birbirine uyumlu olsun. Yine bir zincir çektim. İpimi tuttum. Böyle dönüyor kendiliğinden. Bıraktınız. Şurayı sıkıca tutun. Öndeki ilmeği arkadaki ilmeğinizin içinden geçirin. Şöyle parmağınızla da ipi çekiştirin ki birbirine uyumlu olsun. Hemen yandaki tığ battımın içine battım. Tek seferde çıktım. Her yapışta arkadaşlar bunu bu şekilde elinizle her birini düzenleyin. Yine bir zincir çektim. İpimi tuttum sol elimle. Şöyle çevirdim. Bakın bu şekilde çevirdim yavaşça. İpimi geçirdim. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle ipimi de çekiştirdim ve kapattım. Zincir çekmeden hemen yandaki tığ battımın içine geçiş yaptım. Bu modeli yapmak isterseniz arkadaşlar dediğim gibi altın tığ battısı kesinlikle 3 zincirle yapın. Her birini bu şekilde düzenleyin arkadaşlar. Yine bir zincir çektim. Sol elimdeki parmağım tuttuğum iplerimi şöyle çeviriyorum yavaşça. İçinden geçirdim. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle de ipimi bol kalan yerini çekiyorum ki Daha düzgün olsun. Hemen yandaki tığ battımın içine geçiş yaptım. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar bir tane daha yapalım. Bir zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi, ipimi tuttum. Böyle çevriliyor arkadaşlar. İp kalın olduğu için kendiliğinden çevriliyor. İçinden geçirdim. Öndeki tığımın ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. İpimi çekiştirdim. Bolluk kalan olan tarafını almış oldum. Tek seferde çıktım. Hemen yandaki tığ battımın içine geçiş yaptım. Kapattım ve bir zincir çektim. Yine kontrol ediyoruz. Eğer ki uyumsuz olan, düzgün olmayan varsa eşitliyoruz birbirine. Evet, bir zincirimi çekmişim arkadaşlar. Yine tekrar şu ilmeğimi bakın bu şekilde tuttum. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle de ipimi çekiştirdim. Hemen yandaki yuvama battım. Şöyle düzenliyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar alt sırası bu şekilde ilerliyor. Bakın tersten görünümü böyle, düzden görünümü de bu şekilde. Ben burayı söküp şu kaldığım yerden sizlere devam etmek istiyorum. Burayı ilk başlangıç noktasını sizlere göstermek istedim. İnşallah da anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Hemen bir iki tane de buradan yapayım. Bir iki tane de buradan yapıp üst kısmına geçelim. Evet. Bir zincirimi çektim. İnşallah net görünüyordur. Şu parmağımı iki parmağımla tuttuğum ipimi böyle yanaştırdığım zaman zaten kendiliğinden dönüyor. Öndeki ilmeğimi arkadan geçirdim. Sıkıca kapattım. Yandaki yuvamın boşluğuna girdim. Bir zincir çektim. Hemen düzenliyoruz. Dediğim gibi her yaptığımız ilmeği düzenliyoruz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Öndeki ilmeğimi şöyle pardon ipimi büküyorum. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Hemen ipimi düzenledim. Sıkıca kapattım. Hemen yandaki tığ battımın içine giriş yaptım. Kapattım ve bir zincir çektim. Şöyle çok uzun olmasın arkadaşlar. Uyumlu olmasına dikkat edelim. Sadece zorluğu burası. Yine aynı şekilde öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Burayı da kapattım ve yandaki tığ battımın içine beyaz ipimle beraber bağladım. Bir zincir çektim. Bir tane daha yapayım.
Daha anlaşılır olsun istiyorum arkadaşlar. İpimi döndürdüm. İçinden geçirdim. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Yani kaydırma işlemi yaptım. Bir kere de çıktım ve yandaki tığ battımın içine beyaz ipimle beraber battım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken boylarının bir olması. Ona dikkat edersek hiçbir sorun olmaz. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. Ben iplerimi hep kırdım arkadaşlar. Çünkü elimde başka ipim yoktu. Evet. Ben video çekesiye kadar arkadaşlar hava kararmaya başladı. İnşallah net çıkıyordur. Şimdi ipimizi sabitledik tığımıza. Hemen bakın ilmeğimi düz tarafından girdim, bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Bu şekilde çevirdim. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın düz tarafından girdim. Bu şekilde ilmeğimi sabitledim. 8 işareti gibi oluyor. 2 zincir çektim. Böyle içine girdim. Çevirdim. 1, 2 zincir çektim. Bu da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İkinci sıramızda 8 yapıyoruz. Yani 8'li gibi görünüyor. Düz tarafından bakın böyle battım. Bu şekilde çevirdim. Evet. İki zincirimi çekmiştim arkadaşlar. Yine aynı şekilde düz yüzünden girdim. Çeviriyorum. Bu şekilde. Pardon. 1 ve 2 zincirimi çektim. Bir tane daha yapalım. Düz yönünden girdim. İpimi çevirdim. 8 gibi oldu arkadaşlar burası. Yine aynı şekilde yavaş yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. İnşallah anlaşılır oluyordur. Hemen 1 ve 2 zincir çektim. Çevirdim. 1, 2 zincir çektim. Düz yönünden girdim. Tığımı şu şekilde ipimi çeviriyorum. 1 ve 2 zincir çektim. Bir tane daha yapayım.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Eliniz alıştığı zaman çok zorluğu olmayan ama sadece dediğim gibi filoş ipini yaparken oraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hani düz olması için. Evet, bu şekilde en üst sırasına geçelim. En üst sırası da kolay arkadaşlar. Pipirik yaparak ilerliyoruz. İlmeğinizi sabitlediniz. Bu iki zincirli yuvalarımızın içine, zincirlerimizin içine batıp 3 ilmeğimi ben bir kere de çıkarttım. 2, 3, 4 tane de zincirimi çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. İkili zincirimin içine giriş yaptım. 3 ilmeğimi birden çıkarttım. 4 tane zincirimi çekip bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Dediğim gibi sadece filoş olan yeri biraz dikkat istiyor arkadaşlar. Zor değil ama dikkat istiyor. Tığıma bir kez doladım. İkili zincirim içine girip 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. 3 ilmeğimi birden çıkartıp biraz daha büyük düşmesini sağlıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle 3 ilmeğimi alıp üçüne bir çıkarttım. 4 zincir çektim. Bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Yine tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Kapattım. Evet, en üst sırası da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde kalıp gibi duran da bir model oluyor. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. Sadece şu ipi arkadaşlar, hani bu filoş ipi örerken açılıyor katları ya. Mesela katlarının açıldığı zaman ben bunu böyle arkadaşlar, hani bu oya için geçerli değil. Genelde ben normal filoş ipi yaparken bunu böyle 20 metre açıyorum. 20 metre. Mesela açtım. Tekrar açtıktan sonra geri sarıyorum. Yani hani aralarda böyle yanık izi olmasın diye 20 metre kesiyorum. Bu filoş oyasında da geçerli bu. 20 metre kesiyorum ki böyle sarıyorum sarıyorum mesela 20 metreyi. Ya öreceğimiz kadarını açıkta bırakıyorum. Yani böyle sarıyorum 20 metre bu şekilde sarıyorum sarıyorum sarıyorum. Mesela öreceğimiz açıklıkta 1 metre açık bırakıyorum, yani ipimi 1 metre kadar. Bu da böyle doluyorum buraya. Şöyle yapıyorum.
İpi ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Mesela ipimizin katları açılmaya başladığı zaman bunu kaldırdığın zaman hemen böyle kendiliğinden dönüyor. Eski halini alıyor ipimiz. O zaman yani böyle hani aralarda kesmenize gerek yok. 20 metre, 25 metre ipinizi elinize sarın. Bu şekilde sarın. Öreceğiniz kadarını açıkta bırakın. Sonra böyle biraz yüksekten tuttuğunuz zaman katları açılmaya başlıyor ya, böyle kendiliğinden dönüyor. Biraz da elinizle kendinizle şöyle şöyle yuvarlatın. O zaman ip eski halini alıyor arkadaşlar. Katları o zaman açılmamış oluyor ipimizin. İnşallah anlaşılır olmuştur. Hani bu bilgiyi ilk başta vermedim çünkü benim filoş oyam bu YouTube kanalımda ilk baştaki videom, yani açtığımdaki ilk videom filoş oyası modelimdir. Orada detaylı bir şekilde anlattım ben. Hani ipinizin katının açılmaması için yapmanız gerekenleri. Burada da gerek duymadım. Çünkü video çok uzuyor arkadaşlar. O yüzden eğer ki izlemek isterseniz YouTube kanalımdaki birinci video demeyeyim arkadaşlar. Ama 300'lü, 340 videomu falan öyle bir şey olması gerekiyor. Orada filoş ipini anlattım. Hani katının açılmaması için yapmanız gerekenleri. İnşallah anlatabildiğim bir video olmuştur. Bugün biraz yoruldum, kusuruma bakmayın. Hastanedeydim. Anca gelebildim. Bu videoyu çekerken saati bile söyleyeyim size. Akşam 5.30'da arkadaşlar. İnşallah beğenip, değer görüp, beğenip yorum yaparsınız ve güle güle de kullanırsınız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Eğer ki anlamadığınız yer olduğu zaman arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Instagram'da da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince gördüğüm sürece mutlaka yorumlarınızı cevaplıyorum. Cevaplarınızı yani sorularınızı cevaplıyorum. Görmediklerimde kusuruma bakmayın. Bazen dalgınlığa gelebiliyor arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.